Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Hadi. Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Bu çok daha iyi. Tebrikler. Albüme yaptıklarına bayıldım. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Macera başlıyor. Çok güzel bir gün. Hadi Harajuku'daki moda tutkunlarıyla saç hakkında konuşalım. Ahududu'nun stilini yeniden yaratabilir ya da kendi stilini oluşturarak yeni bir akım başlatabilirsin. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Japonların teknolojide çok geliştiğini duydum. Saç stilinin geleceği bizi bekle. İşte böyle. Büyük gösteriye hazır mısın? Mükemmel. Sen bir yıldızsın. İşte albüme koyacak küçük bir şey. Bu şehrin en sevdiğim anısı. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Herkese iyi tatiller. Merhaba dünya. İşte geliyoruz. Hazır mısın, değil misin? İşte böyle. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir.